Smeg ürün gamında bulunan tam ankastre ve tam otomatik espresso makineleri ürün gamında yer alan birçok koleksiyonumuzda bulunmaktadır. Çelik seri, Colonial Cortina serisi, Linea serisi ve Dolce Snova serisi. Bu cihazların hepsinin en ortak özelliği otomatik olarak çekirdek kahveyi öğütüp öğütülmüş kahveyle espresso, cappuccino, latte gibi içecekler hazırlamasını sağlıyor. Özellikle renkli ekranı sayesinde 12 farklı içecek hazırlayabilmemizi sağlıyor. Espresso makineleri teleskopik rayla bu şekilde kabin içerisine yerleştiriliyor. Bu kısmı açmamızdaki tek sebep aslında çekirdek haznesine taze aldığımız çekirdek kahveleri koyuyoruz. Burada öğütme ayarını istediğimiz gibi kendi damak tadımıza göre ayarlıyoruz ve kapağı direkt kapatıyoruz. Ürün içerisinde dahili bir su tankı bulunmakta. Bu su tankına ulaşmak da oldukça kolay. Bu şekilde su tankını çıkartıp içerisine her zaman temiz su koymayı öneriyoruz. Aynı zamanda bir damlatma tepsisi ve atık tankı bulunmakta. Tüm öğüttüğü kahvelerin posalarını bu hazneye atıyor ve bize belirli aralıklarla temizleme uyarısı veriyor. Bunu boşaltmamız, yıkayıp kurulamamız yeterli. Bu işlemlerin tamamını yaptıktan sonra artık ürünümüz kahve almaya hazır pozisyona geliyor. İçerisinden çıkan paslanmaz çelikten bir süt tankı bulunmakta. Bunun içerisine soğuk süt koyarak sütlü içecekler hazırlayabiliriz. Şimdi birazcık ekrana göz atalım ve içerisinde hangi tür kahveleri yapabildiğimize bakalım. Espresso, kahve, americano, double espresso, cappuccino, latte macchiato long, doppio yani çekirdek aroması daha yoğun olan, cafe latte, sıcak süt, flat white, espresso macchiato, cappuccino mix, sıcak su ve buhar alabildiğimiz, Türkçe'de ayarlayabildiğimiz renkli, göstergeli, resimli bir menü içeriyor. Buradan hangi kahveyi almak istiyorsak öncelikle tat ayarlıyoruz. Hangi oranda aromasının olması istediğini. Sonrasında da fincan miktarımızı ayarlıyoruz. Bizim genelde espresso için ayarladığımız ayarlar bu şekilde. Sonrasında fincanı altına koyduğumuzda sadece yapmak istediğimiz kahvenin kendisine basıyoruz. Ve bize burada ne şekilde bir kahve yapacağını tanıtıyor. Böyle bir fincanda orta boy ayarladığımızda bize verdiği miktar bu. Bu miktarları siz kendi isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde bir americano almak istediğimizde öncelikle tat ayarını ayarlıyoruz. Sonrasında fincan boyutunu ayarlıyoruz. Americano biraz daha büyük bir fincanla tükettiğimiz bir içecek olduğu için fincan boyutunu büyütüyoruz ve americano'ya basıyoruz.
Americano'yu da çok kısa bir süre içerisinde istediğimiz miktarlarda hazırlayabiliyoruz. Sütlü bir içecek hazırlamak istediğimizde yine önce tat ve miktar ayarlıyoruz. Ve şimdi yapmak istediğimiz bir cappuccino. Cappuccino'ya bastığımızda bize köpük miktarını soruyor. Bu kısımdan istediğimiz köpük miktarını ayarlıyoruz. Ve sonrasında kendisi otomatik olarak sütünü istediği miktarda, olması gereken miktarda hem ısıtıp hem köpürterek fincana aktarıyor. Tam istediğimiz miktarda köpüğü ve espressosuyla cappuccino hazır. Her sütlü içecekten sonra bize ekranda bir temizleme uyarısı veriyor. Şuradaki kanalda süt birikmesini ve tortulaşmasını önleyen bir temizleme işlemi yapmamız gerekiyor. Bunu da süt tankı üzerinden clean işaretine getirdiğimizde yapabiliyoruz. Yine tat miktarını ve fincan miktarını ayarlıyoruz. Sonrasında kafe latte'ye basmamız yeterli. Burada köpük miktarı biraz daha düşük olması gerekiyor. Kafe latte'miz de çok kısa bir süre içerisinde hazırlandı. Menü içerisinde bir ayarlar sekmesi var. Bu ayarlar sekmesinde durulama, kireç çözme, su filtresi, içecek değerleri, saati ayarlama, otomatik çalıştırma, otomatik kapanma, fincan ısıtıcı, enerji tasarrufu ve kahve sıcaklığı. Biz burada kahve sıcaklığını maksimumda tutmayı öneriyoruz. Çünkü espresso genelde 90 derecelerde hazırlanabilen bir kahve olduğu için özellikle fincanlarımız öncesinde ısıtılmıyorsa soğuk fincana döktüğünde çok kısa bir süre sonra soğuyabiliyor ya da ılık hale gelebiliyor. O yüzden kahveyi en başta maksimum sıcaklıkta ısıtmak, hazırlamak daha doğru. Su sertlik ayarı, dil ayarlanması ve çeşitli kendi dekoratif ayarları bulunmakta. Burada en önemli özelliklerden bir tanesi kireç temizleme. Bu ürün bütün kahve makinelerinde olduğu gibi belirli periyotlarda kireç temizleme uyarısı vermekte. Kireç temizleme uyarısı verdiği zaman Smeg'in kendi kahve makineleri için üretmiş olduğu kireç temizleme solüsyonu, ki bunu sıklıkla dile getiriyoruz ve satışı da olan bir ürün. Bunu satın aldıktan sonra içerisindeki yönergeleri takip ederek kireç temizleme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz.
Aynı zamanda kişiselleştirebilirsiniz. Sürekli aldığınız kahvenin belirli bir oranı ve belirli bir miktarı varsa bunları kendiniz çeşitli profillerde ayarlayarak, isim vererek kaydedebilmenizi sağlıyor. Smeg espresso makinalarıyla lezzetli kahveler yapmak ve evinizin baristası olmak istiyorsanız bu ürünleri inceleyebilirsiniz.